Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet, Roblox'ta e, su parkı kuracağız. Biliyorsunuz ki sürekli Red Ball dört, Red Ball dört dedik, bir değişiklik olsun. Roblox'ta My Water Tycoon yani su parkı kuracağız. Evet, hemen oynamaya başlıyorum. Arkadaşlar bakın, burada bir tane makine var. Burada makineden paralar artıyor ve o parayı çekip e, buradaki şeyleri dikiyoruz. Mesela bu yirmi lira, yukarıda bakın yazıyor. Just sıfır, yani sıfır liram var. Ee, şimdi o sıfır lirayı arttırmak için buradan çekiyoruz. Bakın dört yüz kırk bir lira falan birikmiş. Onu çekiyoruz. Bakın yukarıda just dört yüz elli üç diyor. Ve su parkı kurmak için de oradan makineden para çekip buradaki şeyleri dikiyoruz. Evet, mesela yirmi liraya, uf, burada bir köprü geldi arkadaşlar. Köprü geldi. Suya düşebiliyor muyuz? Aa, düşebiliyoruz. Evet. Şimdi dört yüz otuz üç liram var gördüğünüz gibi. Hemen on beş liraya trees. Ağaçlar. Sing. Water park. Yani su parkı. Trees. Ağaçlar. Hemen devam edelim arkadaşlar. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. altmış lira. Bunu hemen alalım. doksan lira bench. Oo, koltuklar. Tamam, burada müşteriler gelecek mi acaba? Ne oluyor ya? <laughs> Bir şey oldu arkadaşlar ya. Neyse, şuradan bir reset, reset çekelim de hemen tekrar başlayalım. Bir şey oldu ya. Yerin içine girdim arkadaşlar. Vallahi. Hemen paramıza bakın, altı yüz birikmiş. Vay, sekiz yüz beş liram var. Zenginim. Hadi bakalım. altmış lira. Hemen alalım. Büyük ihtimalle bu oyun çok güzel. Oyundan çıkınca yaptığımız şeyler gitmiyormuş. Ben Roblox'u eskiden oynuyordum. Ee, bazı şeylerde oyundan çıkınca gidiyordu. Bunda gitmiyormuş. Eğer gitmiyorsa devamını yapabiliriz. Şimdi biz birinci bölümde acaba ne kadar ilerleyeceğiz? Hem de uf be, beş yüz elli lira falan birikmiş. Çok iyi. altı yüz yetmiş lira. Koş koş koş. Bizim karakterin tipi de böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir şey. Evet, şimdi burada ağaçlar, dekorlar. Şimdi koş koş koş. Bu neymiş? yüz otuz beş lira. Steel. Aa, get aa. Ne olacak?
Oo arkadaşlar bakın. Buradan şey olacak şimdi. Diğeri paralı. Onu alamayacağız. Almayacağız. Ee, biz şu aa, drinks, içecekçi ve pizzacı. Tabii ki pizzacı. Pizzacı diktim. Alabiliyor muyum? Alamıyorum ya. Aa, müşteriler geldi. Alabil alabiliyor mu? Aldı vallahi pizzayı. Güzel. Stay. Tekrar dikelim. Bu sefer ne çıktı? Bu sefer uf be, hamburger çıktı. Al. Hamburger. Nam nam. Hamburger geldi hemen. Onları da müşteriler almaya başlar. Evet, şimdi neler geldi? Şunu dikelim. Oo, içecekçi. Şimdi şunu dikelim. Şu. Hamburgerci yani. Oo, çok iyi. Şu anda baya bir diktik. Şimdi bakalım. İçerisi müşteri oldu hep. Bir sürü müşteri gelmeye başladı be işte. Onlardan bize para gelir inşallah. yüz yirmi. Hemen gidip para makinemizden para alalım. Keşke gerçekte de böyle bir şey olsa. Arkadaşlar. Buradan böyle para çekip bir şeyler diksek. Para çekip bir şeyler diksek. Böyle bir makine olsa gerçekte. Şimdi uf be, iki bin liram var arkadaşlar. Bir bakın yukarıda yazıyor iki bin lira. Evet, şimdi bizim neler dikeceğiz? Evet, şunu alalım. yüz yirmi lira. Neymiş bu? Lamba. Tamam. Işıklar. iki yüz lira. Uf, pahalaşmaya başladı. Şimdi bunlar da tamam, böyle bir yol çıktı. yüz on trees, ağaçlar. Bu ne ya? Bir, he, köprü tamam. Floor. Yay. Bir şeyler dikmeye başladım. Al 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 al. Oh be, mis de para bitti ya. Paramız bitti. Dur hemen şunu da alayım. Evet, buradan şunu dikelim arkadaşlar. Bakın pizzacı diktik. Buradan pizza alır bunlar. Çekilin çekilin, bir sürü müşteri geldi ya. Her şeyi de kullanabiliyorlar. Bu iyi. Çünkü Roblox'ta bazen bazı şeyler kullanılmıyordu. Bu, bu oyun bayağı güzel. O iki buçuk. Hemen alalım. Çok güzel paramız birikiyor ya. Şuradan hemen şuradan. Hadi bakalım. beş yüz. Büyük ihtimal bu kaydıraklar falan dikeceğiz ya. Çok iyi. Aha. Şunu alalım ya. Al bakalım. Hamburgerci.
Evet. Bir floor daha. He tamam. Tuvalet. Allah, para bitti diyor. Para. Koş. Robux'lar çıkıyor. Paralı şeyler çıkıyor. Onları geçiyorum. Oo güzel. Fena para birikmemiş. Ama bize daha çok para lazım ya. altı yüz her şey çok pahalı abi. altı yüz ne ya? Bu tuvalete altı yüz istiyor. Ben hemen kaydırağı görmek istiyorum. Boş ver bunları. Koş koş koş. Tuvaleti sonra yaparız. Trees, ağaçlarımızı dikelim. Uf, bin yüz lira istiyor abi. Çok pahalı gerçekten. Olsun, yapacağız yapacağız. Devam. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Oo güzel. Fena değil. Şuradan şöyle zıplayalım arkadaşlar. Tamam, tuvaleti boş ver. Ben sonra yaparım o tuvaleti. Koş koş koş. Oo iki bin yedi yüz falan. Şimdi bunu alıyorum. Diğeri üç bin lira. Onu sonra alacağım. Çok pahalı. dört yüz elli. Oo güzel. yedi yüz elli. Aha, havuzu koydum. Ey, şöyle bir yüzelim ya. Arkadaşlar bakın. Yüzüyoruz. Havuzu koyduk. Ne biçim yüzüyorum ya. <laughs> Neyse hemen çıkalım. Dikmeye devam edelim. üç yüz elli diyor. Plut diye bir şey. Neymiş bu? He. He, kaydıraklar geliyor. Ama para bitti, dur. <laughs> doksan sekiz liramız kaldı. Koş. Para azaldı. Abi üç bin lira istiyor onu. Sonra diyeceğim, çok pahalı. Devam devam. üç bin lira birikmiş be. Mükemmel arkadaşlar gerçekten. Koş koş koş. Nasıl koşuyoruz? Koş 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 koş. Şunu sonra dikeceğim. Tüm paramı buna harcayamam çünkü. Hadi bakalım. Şuradan ben kaydırakları merak ettim ya. Kaydırak çıkmaya başladı galiba. Aa arkadaşlar bakın. Ben en iyisi şu kırmızı olanı seçeyim. Bayağı güzele benziyor. Oo, kaysın bakayım önce o. Dur ben de kayacağım. Kayabiliyorumdur herhalde, değil mi? Aynen. Çık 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 çık. Nasıl çıkıyorum ya? Kay kayabiliyor muyum? Allah! Öldüm. Hadi bakalım devam edelim biz. Kaydıraklardan kaymayalım. Ölüyoruz. Hadi bakalım. üç bin on dokuz liram var hala. Hadi bakalım. Diğer kaydırak yeri. Aa, hangisini seçsem acaba? Diğeri kırk beş Robux, yani paralı. Şunu alayım ben. Turunculu murunculu. Hemen bundan da kayalım bir kere. Hepsinden kayalım.
Uf be, ne biçim koyuyor abi. Allah. Hemen şunu da alalım. Şimdi yine mi kaydırak? Oo yok. Bunlar dekor. Dekor eşyaları çıktı. Şunu alalım. Vay, burada müşteriler gelip yıkanabiliyor. Çok iyi. Evet be. bin üç yüz lira. Onu da alalım. O ağaçlar tamam, güzel. Yalnız altı yüz liram kaldı. beş yüz elli lira. Şunu da dikelim. Diğeri altı yüz lira. altmış liramız kaldı. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ne kadar uzak ya, koş. Koş koş. Hızlı biraz. Evet, para. Uf arkadaşlar, sekiz bin birikmiş. Efsane. Gerçekten. Şu üç binlik şeyi alayım. Aldım. Ne işe yaradı ki bu? Allah Allah, anlamadım. Neyse arkadaşlar, sanırım bu kadar yeter. Yoksa yani bu oyunun yani biteceği yok. Çok eşyalar pahalaşmaya başladı. O yüzden en iyisi bu kadar yeter. E, oyundan çıkınca e, sanırım yaptığımız şeyler gitmiyor. Bazı şeyler gidiyordu çünkü arkadaşlar. Bu, bu gitmiyormuş. Eğer bakacağım ben git, gitmiyor mu gitmiyor mu diye. Eğer gitmiyorsa belki bunun ikinci bölümünü çekip oyunu bitirem, bit, bitirmeye çalışacağım. E, kal, e, bay bay.